Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Asil Vanlı. Bugün de Şahin Caniş abimizin misafiriyiz. Birazdan iki tane yavru atacağız. Ondan sonra kuşları tanıtacağız size. Gel kardeş. Evet, evet. Yavrularımız nerede? Birisi burada. Diğeri nerede? Nerede bu olması lazım. Evet. İstiyorsan sen kenara geçersen. Evet, şuraya kenara. Bugün de bunları izleyelim. Evet, ikisi de kelebek papaklı. Şu an, şu an saat dokuzu çeyrek geçiyor. Ha, kuşa varsa yabancı. Bak, yabancı gidiyor. Şahin Caniş abimiz şu an yanımızda değil. Bahçede semaverle uğraşıyor. Kendisi elli üç yaşında. Yaklaşık kırk yıldır güvercin besliyor. Her zaman örnek aldığımız insanlardan birisi oldu kendisi. Yıllarca kuşçulukta her zaman idolümdür. Yani şahsım adına üstüne kuş yetiştirici tanımıyorum. Nasip olsa izleyeceğiz. İki gün önce attık tekrar ikisi altı buçuk saat düştüler. Bakalım bugün ne uçacaklar. Daha bunlar taklayı tam sertleştirmemiş Ercan yani. İstediğimiz taklayı vurmuyor.
Evet arkadaşlar, abone olarak destek olabilirsiniz.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Amacımız Van kuşunu yüceltmek. Gel şimdi Ercan. Onlar kalktırıyor. Gel kuşlara bak. Kapıyı kapat.
Bunlar da az önce uçurduğumuz kuşların kardeşleri. Şu ve şu. Onun dışında yine tutuyoruz. Zaten çoğu zaten hemen hemen aynı damar. Anneleri de buradaydı aslında. Kiremit dişi nerede? Herhalde yan tarafa atmışlar. Birleştirmiş oldu. İki tane de burada kardeşi var. Şurada iki tane yavrular var. Bunlar da kardeşleri. Bu erkek. Amcaları.
Dişimiz pap.
Annelerin amcası. Bunlar da damızlıklar.
Bu da yavrularımız. Bu da dişimiz yumurtada.
Bunlar da bakıcılarımız. Gel.
Gel gel. Bu da yavrular var. Bir çift yavru.
Kuşlarımızı uçurduk. Birazdan bahçeye inip kahvaltı yapacağız. Semaverimizi de yaptık çok şükür. Çekeceğim kuşları tekrar içeri.
Evet, çekeyim.
Bu yavrular zaten burada uçurduk. Şu, burası uçum bölümü.
Evet.
Buradakiler uçanlardır. Yani sürekli dışarı çıkanlar, uçanlar bunlar. Zaten bakınca çoğu yavru. dört beş tane içinde var yetişkin başkuş. Onlarda mesela kimisi var yavru aldığımız kuştur, kimisi bakıcı kuşlardır. Böyle çikolata bir yavrumuz var. Kardeşi şu Arap yukarıdaki.
Şurayı da az, az bir şey açık bırakalım. Gelen buradan giriyor zaten. Şahin abimiz yıllarca emek vermiş bir insan. Yani gerçekten hem şahsiyet olarak hem de kuşçuluk olarak örnek alınacak bir insan kendisi.
İstersen abi bak, çıkalım bir kendisini de gösterelim.
Tamam. Şimdi bahçeye inelim. Kuşlar üstü bize aşağı inelim.
Tamam.
Kuşları artık bahçeye indik. Abi ben bir samavar için odunları da alalım. Şahin abi bunlar sanki ıslaktır abi ya.
Bunları kullanmayın.
Bunları, bunları güneşe bırakalım abi.
He, onları aşağı bırakın. Burası sonra kullanırız.
Şahin abi arkadaşlara bir selam ver.
Merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi.
Başımın üstüne geldiniz.
Hoş bulduk abi, Allah razı olsun. Şahin abi emeğine sağlık.
Sen abimiz.
Allah razı olsun abi.
Sizden ne Allah razı olsun. Hoş geldiniz.
Bu da bizim bahçemiz.
Burası da Şahin abinin bahçesi. Ercan yavrular kayboldu. Bunu izleyen arkadaşlar derler belki göğ atmışlar. Göğ falan yok. Sadece kendi kendimiz için attık. Başka yok. Ercan için özel. Şahin abi ben suyu kısmayı unuttum ha.
Neyse başka.
Ya vallahi unuttum.
Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.